Doktor Nazlı Baran Yaşlı, KETEM sorumlu hekimiyim. KETEM'in açılımı Kanser Erken Teşhis ve Tarama Merkezi'dir. KETEM'de belirli yaş aralığında kanser taramaları yapılmaktadır. 40-69 yaş aralığındaki bayanlara meme kanseri taraması, 30-65 yaş aralığındaki bayanlara rahim ağzı kanser taraması ve 50-70 yaş aralığında bayan ve erkeklere kolon kanseri taraması yapmaktayız. Mamografi cihazımız 40-69 yaş aralığındaki bayanlarda meme kanserinin tespitinde ilk basamak olarak mamografi cihazı kullanılmaktadır. KETEM olarak da mamografi ile beraber meme kanseri taramasını yapmaktayız. KETEM olarak 30-65 yaş aralığında jinekolojik masada hastalarımıza ince bir fırça aracılığıyla rahim ağzından sıvı alıyoruz, sürüntü alıyoruz ve onu incelenmesi için gönderiyoruz. Böylelikle rahim ağzı kanserinin taraması yapılmış oluyor.
KETEM'de gaytada gizli kan dediğimiz bir testimiz var. Dışkı yardımıyla hastalar tarafından evde kolayca yapılmaktadır. Bir kit ve bir solüsyonla sonuca ulaşmak bu kadar basit.
Erken teşhis hayat kurtarır.
Erken teşhis için yarın, yarın deme bugünden gel. Sakın geç kalma, erken gel. Haydi şimdi KETEM'e gel.